Merhaba, ben Erol. Bildiğiniz gibi benim bir serim var. Hangi telefonlar alınır, hangi Xiaomi marka, hangi Samsung marka gibi birçok telefonu incelediğim bir video var. Şimdi bu videoda hangi Xiaomi telefonu alırız bunları inceleyeceğiz. Öncelikle 4 tane model var. Fakat 4 tane model içerisinde birkaç alternatif şey de sunacağım size. Bunları da videonun ilerleyen dakikalarında zaten göreceksiniz. Hızlı bir şekilde başlamak istiyorum. İlk önce ucuz telefondan başlayalım. Şimdi ilk telefonumuz Redmi 10C. Redmi 10C'ye baktığımız zaman 4000 TL fiyatıyla gerçekten alınabilecek cihazlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Fakat 4000 TL, 5000 TL yurt dışı cihazlar da alabilirsiniz. Burada Redmi Note 10S, Redmi Note 11 Pro gibi telefonlar var. Bu telefonlarda yurt dışı olarak yönelebilirsiniz. Redmi 10C kesinlikle çok çok iyi değil ama kendi fiyat segmentini hak eden bir cihaz. Yani bu fiyatlara baktığımız zaman en mantıklı cihaz olduğunu söyleyebilirim. Şimdi ekran kısmında IPS LCD 720p ve 60 Hz'lik bir ekranla birlikte geliyor. Ekran kısmında kesinlikle kalitesiz. Batarya kısmına geçtiğimiz zaman 5000 mAh'lik bataryası var. Bir güne emin olun çok rahat bir şekilde çıkartabiliyor ve 18 Watt'la birlikte kutusundan çıkan adaptörle birlikte şarj edebiliyorsunuz. Bunun dışında kamera kısmında 50 megapiksel değerinde ve f1.8 diyafram açıklığına sahip ne EIS destekleyen ne de OIS destekleyen bir kamera sensörüyle birlikte gelirken ikinci kamera kısmında ise derinlik kamerası bulunuyor. Ana kamerası için gündüzleri idare ettiğini söyleyebilirim ama geceye geldiğimiz zaman ne videolar kısmında ne de fotoğraflar kısmında kesinlikle idare etmiyor. Ön kamera kısmında ise 5 megapiksel değerinde ve f2.2 diyafram açıklığına sahip. Gündüzleri kesinlikle fazla idare etmiyor ama geceye geldiğimiz zaman bu sefer hiç idare etmiyor. Yani kendi fiyat segmenti için demiştim zaten. Genel olarak da ya kamera kısmında sadece WhatsApp'ta birisine fotoğraf göndereceksiniz ya da kalitesiz fotoğraflar çekebilmeye alışıksanız fazla sorun yaratmayacaktır. Bu telefonla Instagram gibi yerlere fazla kaliteli içerikler çıkartamazsınız. Buradan işlemci kısmına geçtiğimiz zaman Snapdragon'un 680 işlemcisi var. Bu işlemcinin Antutu V9 puanı ise 260.000 civarlarında. PUBG gibi oyunları orta ayarlarda ve düşük ayarlarda 30-40 arası FPS'lerde oynatabilirken bunun dışında UFS 2.2 depolama biçimi var. Bunun sayesinde fazla donma ve kasma yapmayacaktır bu telefon. Diğer rakipleri olan Redmi 12C, Redmi 11C gibi telefonlar ya da Samsung'un telefonları donma ve kasma yaparken bu telefon fazla yapmayacaktır. 5G desteği bulunmuyor. Wi-Fi desteği Wi-Fi 5 olarak gelirken NFC desteği de maalesef ki bünyesinde bulunmuyor. Suya ve toza karşı dayanıklılık kısmında hiçbirisinde sertifikası bulunmazken hoparlör kısmında sadece mono hoparlör var, idare ettiğini söyleyebilirim. Ayrıca parmak izi okuyucusu arka tarafta bulunuyor ve kutusundan neredeyse her şey çıkıyor. Bu telefonu alabilirsiniz. Anneniz babanız için Türkiye garantili olarak alabilirsiniz. Ama bence bu telefon yerine gidip yurt dışı telefon almak kesinlikle ve kesinlikle daha mantıklı. Gelelim ikinci telefonumuza. İkinci telefonumuz Redmi Note 10 Pro. Şimdi Redmi Note 10 Pro eskiden çıkmış bir telefon ama baktığınız zaman fiyatı şu an 7500 TL bantlarında dolaşıyor. 7500 TL fiyatlarındaki bir telefon için gerçekten çok çok iyi özelliklere sahip.
Ekran kısmından başladığımız zaman 6.67 inçlik AMOLED 120 Hz destekleyen ve artı özelliklerle birlikte gerçekten kendini süsleyen kaliteli ve başarılı bir ekranın olduğunu söyleyebilirim. Parlaklık kısmında kesinlikle idare edebiliyor. Ekran korumamız Corning Gorilla Glass 5 olarak geliyor. Batarya kısmında 5000 mAh'lik bataryası yine bizi kesinlikle idare edebiliyor fakat yeni güncellemeler yaptığınız zaman batarya performansı düşüyor. Bunu da belirteyim. 33 Watt'la da birlikte 1 saat 15 dakika içerisinde tamamıyla şarj olabilirken kamera kısmına geçtiğimiz zaman burada 108 megapiksel değerinde ve f1.9 diyafram açıklığına sahip AC destekleyen bir kamera sensörüyle birlikte geliyor. Bu kamera sensörünün başarılı olduğunu söyleyebilirim kendi fiyat segmentine göre. Gündüzleri kesinlikle işinizi idare edebiliyor. Geceye geldiğimiz zaman fotoğraflarda yine işinizi idare ederken videolar kısmında bir tık geride kalıyor. İkinci, üçüncü, dördüncü kamera kısmında ise burada makro çekim kamerası, bokeh kamerası ve geniş açı kamerası bulunuyor. Bunların güzel ışıklı ortamlarda yine güzel fotoğraflar çekebildiğini söyleyebilecekken fazla karanlık ortamlarda işlevlerini az bir şey yitiriyorlar. Ön kamera kısmında ise 16 megapiksel değerinde ve f2.45 diyafram açıklığına sahip. Gündüzleri kesinlikle her türlü idare ediyor. Geceye geldiğimiz zaman fotoğraflar kısmında yine başarılı ama videolar kısmında çok başarılı olmayan bir ön kamera sensörüyle birlikte geliyor. Ayrıca ön tarafta ACE desteği bulunuyor ve 120 FPS slow motion desteğiyle birlikte ağır çekim videolar çekebilirken arka tarafta 4K'da 30, 1080p'de ise 60 FPS videolar çekebiliyorsunuz. Bunun dışında işlemci kısmına geldiğimiz zaman Snapdragon'un 732G işlemcisi var. Antutu V9 puanına baktığımız zaman 360 bin ile 370 bin arası bir puan alıyor. UFS 2.2 depolama biçimi sayesinde donma, kasma vesaire olmayacaktır. PUBG gibi oyunları düşük ayarlarda 60, orta ayarlarda ise 40 FPS civarında FPS'ler alabilirken isterseniz bunu düşük ve orta ayarlarda 60 FPS'e çekebilirsiniz. Fakat yüksek ayarlara çektiğiniz zaman telefon fazla ısınıyor. Arada sırada donma ve kasma oyunlarda girebiliyor. İşlemci kısmı bu fiyat segmenti için kesinlikle yeterli. Yani ben başarılı olduğunu düşünüyorum. Günümüz için de hala idare edeceğini de söyleyebilirim. 5G desteği maalesef bulunmuyor. Wi-Fi desteği Wi-Fi 5 olarak gelirken NFC ve kızılötesi sensörü de bünyesinde bulunuyor. Su ve toza karşı dayanıklılık bulunurken çift hoparlörün kalitesinin gerçekten başarılı olduğunu söyleyebilirim. Parmak izi okuyucusu da yan tarafta bulunuyor. Buradan direkt ekran kilidini açabiliyorsunuz. Bana göre Redmi Note 10 Pro kesinlikle 7200-7500 TL bantlarında alınabilecek en mantıklı cihazlardan bir tanesi. Şiddetle bu telefonu almanızı öneriyorum. Buradan 3. telefonumuza geçtiğimiz zaman Redmi Note 12 Pro 5G. Türkiye'de ithalatçı garantili olarak satılıyor. Yani tam kapsamlı bir garantisi bulunmuyor ama yine 10.000 TL fiyatına kesinlikle alınabilecek mantıklı bir cihaz olduğunu söyleyebilirim ve gerçekten çok çok başarılı. Öncelikle ekranımız 6.67 inç AMOLED 120 Hz destekleyen bir ekranla birlikte geliyor. Bunun dışında artı özellikleri gerçekten çok fazla. Bununla birlikte ekran kalitesi bir tık artıyor. Parlaklık kısmında Redmi Note 10 Pro kadar olmasa da yine bizi idare edebiliyor. Ekran kısmı kesinlikle başarılı. Buradan batarya kısmına geçtiğimiz zaman 5 mAh'lik bataryası bir günü çok rahat bir şekilde idare edebiliyor. Ayrıca 67 Watt'lık güç adaptörüyle birlikte şarj ederseniz direkt 40 dakika içerisinde şarj olabiliyor. Gerçekten mükemmel. Çünkü 40 dakika içerisinde şarj olması direkt sizin gününüzü kolaylaştırıyor. İsterseniz 9000 TL bu telefonu vermek yerine 8000 TL Redmi Note 12 Pro Plus incelemesini yaptım. Telefonuna da verebilirsiniz.
Bu da 8000 TL bantlarında alıp 120 Watt desteği var. Bunun dışında 200 megapiksel kamerası var. OIS vesaire var. Yani bunun gibi özelliklere de sahip olabilirsiniz. Her neyse ben bu telefondan yine devam edeyim. Ayrıca kamera kısmında 50 megapiksel değerinde ve f1.8 diyafram açıklığına sahip bir kamera sensörüyle birlikte geliyor. Bu kamera sensörümüz ayrıca OIS destekliyor. Gündüzleri başarılı, geceye geldiğimiz zaman fotoğraflar kısmında başarılı, videolar kısmında ise Redmi Note 10 Pro'ya göre kesinlikle biraz daha başarılı. Ama OIS desteğinin tamamıyla başarılı çalıştığını söyleyemem. Yani bir tık daha iyi çalışabilirdi. İkinci ve üçüncü kamera kısmında ise geniş açı ve makro çekim kamerası bulunuyor. Bunlar da gündüz ışıklı ortamlarda güzel işler çıkartabilirken geceleri biraz pasif kalıyor. Ön kamera kısmında ise Redmi Note 10 Pro'da bulunan kamera sensörünün neredeyse aynısı bulunuyor. 16 megapiksel değerinde ve f2.45 diyafram açıklığına sahip 1080p'de 60 FPS, AIS destekleyen ve 120 FPS slow motion destekleyen bir kamera sensörüyle birlikte geliyor. Ayrıca arka tarafta 4K'da 30, 1080p'de ise 60 FPS videolar çekebiliyorsunuz. Bunun dışında işlemci kısmına geldiğimiz zaman MediaTek Dimensity 1080 işlemcisi bulunuyor. Bu işlemcimizin Antutu V9 puanı 500 binler civarında. Bu da PUBG gibi oyunları orta ayarlarda 60, yüksek ayarlarda ise 40-50 arası FPS'lerde oynayabileceğiz anlamına geliyor. GFX Tool gibi programlarla birlikte yüksek ayarlarda yine 60 FPS'i çok rahat bir şekilde alabilirsiniz. UFS 2.2 depolama biçimi de bünyesinde bulunuyor. Yani fazla donma kasma yapmayacak, günlük işlemlerinizde çok rahat bir şekilde bu telefon idare edebilecektir. 5G desteği bünyesinde bulunuyor. Gerçekten çok güzel bir şey. Çünkü ileriye yönelik bir telefon olduğunu kendisi söylüyor. Wi-Fi desteği Wi-Fi 6 olarak gelirken NFC ve kızılötesi sensörü de bünyesinde bulunuyor. Suya ve toza karşı dayanıklılık hepsinde de bulunurken ses kısmında çift hoparlörü bulunuyor. Redmi Note 10 Pro'dan bir tık daha başarılı bir ses kalitesi ve ses yüksekliği bulunurken ayrıca 3.5 mm'lik jack girişleri şu ana kadar saydığım bütün Xiaomi telefonlarda bulunuyor. Son olarak da parmak izi okuyucusu yan tarafta bulunuyor. Ekranın altından bulunmasını isterdim bu telefondan fakat maalesef ki bu telefonda da yan tarafta bulunuyor. 10.000 TL'lik bu telefon için gerçekten başarılı bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Yani kesinlikle bu telefonu şu an bu fiyatlara kaçırmayın. Ama dediğim gibi yurt dışı versiyonunu da alabilirsiniz daha ucuza ya da 8000 TL bantlarına Plus modeli olan ve daha güzel özelliklere sahip modelini de alabilirsiniz. Ve son olarak son telefonumuza geldiğimiz zaman Poco F5. Poco F5'e baktığımız zaman 14.000 TL civarlarında satılıyor. Şimdi 14.000 TL fiyatlarında satılıyor fakat özellikleri gerçekten çok çok güzel. Sadece bir tık geride kalıyor bazı özellikleri. Ondan birazdan bahsedeceğim. Ekran kısmında yine 6.67 inç AMOLED 120 Hz destekleyen bir ekranla birlikte geliyor. Burada kalite olarak neredeyse Redmi Note 12 Pro ile aynı ama bir tık daha kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında batarya kısmına geçtiğimiz zaman 5 mAh'lik bataryasını yine 67 Watt'la birlikte şarj edebiliyorsunuz. Daha demin saydığım Redmi Note 12 Pro ile neredeyse aynı performans veriyor. Bir gününüzü çok rahat bir şekilde çıkartabilirken 40 dakika içerisinde çok rahat bir şekilde şarj olabiliyor. Kamera kısmında çok başarılı değil. Şimdi Redmi Note 12 Pro ile neredeyse aynı ama bazı yerlerde öne geçiyor. Yani kendi fiyat segmentine göre biraz daha iyi olabilirdi. Çünkü ikinci, üçüncü kamera kısmında biraz geride kalıyor. Sebebini şimdi anlayacaksınız. 64 megapiksellik ve f1.8 diyafram açıklığına sahip ana kamera sensörüyle birlikte geliyor. Ana kameramız OIS destekliyor. Gündüzleri gerçekten güzel işler çıkartabilirken geceye geldiğimiz zaman Videolar kısmında biraz daha iyi olabilirdi. Titreşimleri engelleme konusunda ise çok fazla başarılı değil ama Redmi Note 12 Pro'ya göre bir tık daha iyi bir sabitleme yaptığını söyleyebilirim. İkinci ve üçüncü kamera kısmında ise geniş açı kamerası ve makro çekim kamerası bulunuyor. Bunlar da gündüzleri işinizi idare ediyor ama ışıksız ortamlarda biraz yine pasif kalıyor. Ön kamera kısmında ise yine aynı kamera sensörü 16 megapiksel f2.45 diyafram açıklığına sahip bir sensör bulunuyor. Yani diğer saydığım Redmi Note 10 Pro, Redmi Note 12 Pro'daki ön kamera sensörüyle aynı. Kısaca gündüzleri işinizi idare ediyor. Gece geldiğimiz zaman videolar kısmı dışında yine işinizi idare ettiğini söyleyebilirim. Ön taraftan maalesef ki ACE desteği bulunmuyor. 1080p'de 60 FPS videolar ön taraftan çekerken arka tarafta ise 4K'da 30, 1080p'de ise 60 FPS videolar çekebilmenize olanak sağlıyor. İşlemci kısmına geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Yani kamera kısmı çok fazla başarılı değil evet ama işlemcisiyle birlikte bunu kesinlikle telafi ediyor ve diğer artı özellikleriyle bir tık öne geçiyor. Fakat Poco F5 yerine bence Redmi Note 12 Pro 5G almak daha mantıklı. Yani neredeyse aynı özellikleri taşıyorlar. Sadece Poco F5 şimdi sayacağım işlemci kısmında bayağı öne geçiyor. İşlemcimiz Snapdragon'un 7 Plus Gen 2 işlemcisiyle birlikte geliyor. Direkt Antutu V9 puanına baktığımız zaman 950 bin ile 1 milyon arası bir puanı alabiliyor. Bunun da anlamı her türlü işlemi çok rahat bir şekilde halledebileceksiniz. Günlük işlemleriniz olsun, oyunlarınız olsun en yüksek grafiklerde, en yüksek kare hızlarında oynayabileceğiniz anlamına geliyor. Yani işlemci kısmına fazla takılmayın. Gerçekten çok çok fazla başarılı bir işlemcisinin bulunduğunu söyleyebilirim. 5G desteği bulunuyor, Wi-Fi desteği Wi-Fi 6 olarak gelirken NFC ve kızılötesi sensörü de bünyesinde bulunuyor. Ses kısmında ise çift hoparlörüyle birlikte gerçekten başarılı olduğunu söyleyebilirim. Hem ses yüksekliği hem de basların ve tizlerin kalitesinin güzel olduğunu söyleyebilirim. 3.5 mm'lik jack girişi bu telefonda da ayrıca bulunuyor. Suya ve toza karşı dayanıklılık kısmında her birinde de sertifikası bulunurken bunun dışında parmak izi okuyucusunun alt tarafta yani ekranın altından olmasını isterdim fakat bu telefonda da maalesef ki yan tarafta bulunuyor. Genel olarak da telefonlar bu şekildeydi. Birkaç telefon eklemek istiyorum. Şimdi Poco F5 bence bu fiyat segmentine göre biraz düşünebilecek bir telefon. Herkes fiyat performans vesaire yazıyor ama bu telefon yerine burada Realme GT2 var. 11.500 TL bantlarına. Bu telefona bir bakın derim. Çünkü bu telefondan bir tık daha iyi, işlemci kısmında evet geride kalıyor ama diğer özellikler konusunda neredeyse aynı olduğunu söyleyebilirim ve bazı yönlerde kesinlikle öne geçiyor. Özellikle kamera kısmında biraz öne geçiyor. Bunun dışında fiyatı biraz daha uygun. Dediğim gibi yurt dışı cihazlara da bakabilirsiniz. Yani ben gidip de Türkiye ürün almadım. Mi 11 Ultra aldım mesela. Hala o telefonu kullanıyorum. Şu an tekrardan bir iPhone'a geçiş yaptım. Mi 11 Ultra'yı da mesela kullanırken çok fazla zevk alıyordum. Yani şu an evet yan tarafta duruyor. Kullanmıyorum. Tekrar kullanmaya başlarım bir zaman sonra. Arada sırada böyle hani değişiklik olsun diye telefonları değiştiriyorum. Çünkü hep aynı telefonu kullanmak sıkıyor bazen. Her neyse mesela Mi 11 Ultra'yı ben gidip de 11.000 TL almıştım. Ve Gerçekten çok fazla özelliği var. Amiral gemisi özelliklerini direkt ucuz bir fiyata aldım. Şu an Türkiye'de satış fiyatı zaten 30.000 TL civarlarında. Yani seçim size kalmış. Burada yurt dışı telefonları önermiyorum kesinlikle. Türkiye telefonları kesinlikle daha güvenilir ve daha alınması mantıklı. Ama yine bir ucundan da bakın derim. Kısaca video bu şekildeydi. Sizce telefonlar mantıklı olmuş mu? Başka Xiaomi telefonlar eklenir mi? Hangileri eklenmeliydi? Bunları yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Şunu da söylemek istiyorum. Redmi Note 12 Pro'nun 4G'li versiyonu Redmi Note 10 Pro ile neredeyse aynı ve fiyatı fazla olduğu için bu telefonu koymadım. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Diğer başka telefonlar da var. Onları da koyabilirdim. Mesela Redmi Note 11 Pro var. Onu da koyabilirdim. Fakat bazı eksi özellikleri olduğu için de koymak istemedim. Yani dediğim gibi bazıları eledim. Yine Redmi Note 11 Pro'yu tabii ki de alabilirsiniz. Hani onun da güzel özellikleri var ama yine seçim size kalmış. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.